Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Daha <laughs> kaç dakika önceden hesabım çalındı diye bir video atmıştım biliyorsunuz. Ama Roblox'tan cevap geldi. Cevap geldiği için hemen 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 kurtardım hesabı. Ödüm koptu, ödüm. Bunu paylaştı. Benle oynamak isterseniz saat 3-2 gibi 3-2 gibi gelin, oynayalım beraber. Hangi oyuna gireceğimizi belirlerim ben. Aha, troll oyun. Tabi biliyorsanız oyunu. Şu an açık oluyor zaten. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu bilgi ne işinize yarar bilmiyorum ama Roblox sayesinde harika bir şey. Artık bitti. Ne diyeceğimi şu an sevinçten söyleyemiyorum. Neyse, hadi bay bay.